Sedat Peker paylaşımlarıyla tanınan Cenk Çelik, tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Yakınları Adli Tıp Kurumu'ndan aldıkları cenazeyi defnetmek üzere Siirt'e götürdü. İstanbul Ümraniye'de silahlı saldırıya uğrayan Cenk Çelik, tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Atatürk Mahallesi Çavuşpaşa Caddesi'nde on yedi Eylül'de Cenk Çelik silahlı saldırıya uğramıştı. Çelik'e yaklaşan biri peş peşe ateş etti. Başından iki kurşunla yaralanan Cenk Çelik ağır şekilde yaralandı. Saldırgan olay yerinden kaçarken, Çelik hastaneye kaldırıldı. Yaşanan olayın ardından çok sayıda kamera kaydını inceleyen Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Masası ekipleri kimliği tespit edilen saldırgan Özgür Bey'i Edirne'den yurt dışına kaçmak üzereyken yakaladı. on yedi Eylül'den bu yana hastanede tedavi gören Cenk Çelik dün gece saat yirmi üç nokta üç sıfır sıralarında hayatını kaybetti. Çelik'in cenazesi otopsi işlemleri için Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. İşlemlerinin tamamlanmasının ardından yakınları tarafından teslim alınan Cenk Çelik'in cenazesi Karacaahmet Mezarlığı Gasilhanesi'ne götürüldü. Cenk Çelik'in cenazesinin memleketi Siirt'e götürüleceği ve yarın öğle namazının ardından defnedileceği öğrenildi.